Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Genel itibariyle nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Gayet iyiyiz. Dağlara gittikçe iyiyiz, gitmedikçe kötüyüz.
Peki hocam, ilk soruma geçmeden önce şöyle bir soru sormak istiyorum. Dağcılık bir spor diye biz biliyoruz ama sizin için ne demek onu bilmiyoruz mesela. Yani tanımı nedir sizin için?
Dağcılığı genel olarak tanımlamak gerekirse, dağcılık evet bir spordur ama aynı zamanda bir hayat stilidir ve bildiğimiz gibi bir spor da değildir. Çünkü dağcılık salonda yapılan ya da şehirde yapılan bir spor değildir. Müsabaka bittikten sonra saha dışına çıkıp yemeğinizi yiyip, duşunuzu alıp evinize gidip dinlenemezsiniz. Yani bu spor 24 saat devam eder ve bunun dışında ayrıyeten de kendine has riskleri olan, çok iyi bilmeniz gereken bir spor. Çünkü bu sporu doğada yapıyorsunuz. Doğa koşullarına açık olarak yapıyorsunuz. Dolayısıyla dağcılığın kendine has risklerini çok iyi tanımak gerekiyor. Yoksa ölüm riski gayet yüksek olan bir spor olarak tanımlarsak diğer sporlardan ne kadar farklı olduğunu anlayabiliriz. Ve tabii dağcılığın da bir tanımı var. Alpinizm dağcılığın dünyada genel geçer adı, bilinen adı. Alplerde doğduğu için bu ad verilmiş. Ve dağcılığı tanımlar isek dağcılığın kapsamı içerisine giren şeyler kaya tırmanışı, buz tırmanışı, dünyanın en yüksek dağlarına tırmanış ve ip gerektiren, teknik malzeme gerektiren yerlere zorlu tırmanışlar, idman gerektiren tırmanışlar gerektiren bir spor. Bunun dışında, bu kapsamın dışındaki şeylerin hiçbiri dağcılık değildir.
Peki ucuz bir spor mudur hocam?
Nasıl yaptığınıza bağlı, nerede yaptığınıza bağlı, hangi ülkede yaptığınıza bağlı. Şöyle ucuz değil, eğer çok büyük tırmanışlar için yurt dışındaki büyük dağ silsilelerine gidecekseniz tabii ki ucuz bir spor değil. Ancak kendi ülkenizde, yakınınızdaki dağlarda yapacaksanız görece ucuz bir spor. Diğer sporlarla karşılaştırdığınızda seyahat etmek zorunluluğu olduğu için tabii ki biraz daha pahalı. Ekipman ise çok dayanıklı olduğu için bir kez yatırım yaptığınızda zaten oldukça uzun süre bu ekipmanı kullanabilirsiniz.
Peki hocam, ilk sorum şu. Şimdi bir tanım yaptınız ve birinci sorumdaki şu tanım şöyle oluyor genel itibariyle, geri dönüşlerde böyle oluyor diyeyim daha doğrusu bu sporla alakalı. Ya işte her önüne gelen bir dağcı olabilir mi yani? Mesela bu görüyorum yorumlarda, ya işte köye gittik, işte şöyle oldu böyle oldu veya çok zengin bir iş adamı belli bir şeyden sonra bu spora yönelimi oluyor. İşte atçılığa yönelimi vesaire ama dağcılığa da yönelimi olan insan sayısı çok fazla. Bundan kaynaklı mesela ben kafama göre ya bugün ben dağcı olayım, oraya tırmanayım, buraya tırmanayım, bir bakayım gibi bir olayı var mı sizce? Yani ne önerirsiniz?
Şimdi şöyle bir durum var tabii ki. Dağcılık eğitim gerektiren bir şey. Gerçek anlamda demin söylediğim şekilde dağcılık yapacaksınız. Bunun bir eğitimi, idmanı, her şeyi olmak zorunda. Diğer türlü canınızı riske sokarsınız. Bir kaya duvarını tırmanmak için gerekli ekipmanı doğru kullanmak, Bir partnerle doğru çalışabilmek, bu konuda deneyimli olmak, tecrübe sahibi olmak çok önemli. Ya da bir donmuş şelaleyi tırmanmak için ya da dünyanın en yüksek dağlarına, karda, buzda, çok kötü hava koşullarında, çok yüksek irtifalarda tırmanmak istiyorsanız bunların gerektirdiği şeyleri doldurmadan bu işi yapmaya çalıştığınızda canınız riske girer. Evet, tabii ki köydeki bir adam köyün yakınındaki dağa çıkabilir ya da çok zengin bir iş adamı bir dağ rehberini kiralayarak, altyapısını satın alarak günümüzde dünyanın en yüksek dağlarına da gidebilir. Ama bu onların dağcı olduğu anlamına gelmiyor. Dağcılık gerçekten doğru donanımla, doğru bilgiyle, doğru tecrübeyle ve doğru insanlarla yapılması gereken riskli, riskin kontrol edildiği bir spordur.
Bir de şöyle bir soru alıyorum genel itibariyle veya görüyorum diyeyim. Şimdi mesela futbol oynayan bir insan ne bileyim 3. sınıf bir krampon alabilir. Veya ne bileyim dizlik alabilir vesaire. Dağcılıktaki malzemelerde böyle bir şey var mı? Yani ben ne bileyim ya aman işte urgan çok pahalı, sallıyorum şu an. İp çok pahalı. Gideyim şurada bir ip var, bunu alayım, bunu kullanayım. Veya ne bileyim işte ya o gözlük değil de ne bileyim snowboard gözlüğü takayım vesaire vesaire.
Şimdi bunu zorunlu kılan hiçbir kural yok. Ancak bu kuralı ihlal ettiğiniz takdirde, yani gerçekten standarda uymayan malzeme kullandığınız takdirde yine en başa dönüyoruz, ölüm riski var ve yaralanma riski var. Bunlar çok önemli noktalar. Bir işin eğitimini doğru aldığınızda zaten kullanılacak olan malzemenin standardını da öğrenmiş olursunuz. Bunun dışına da asla çıkmazsınız. Zaten deneyim kazandıktan sonra bunun ne kadar akılsızca bir şey olduğunu da hemen anlarsınız.
Cümleyi şöyle devam ettireceğim. Şimdi örnek veriyorum, uzaktan eğitimli bir dağcılık bir şey olur mu? Veya bu işin başlayacak bir insanın nasıl bir yol izlemesi lazım? Yani rehberle mi olacak, küçük küçük mü başlayacak, nasıl olacak bu?
Çok yöntem var. Bir dağ rehberi tutarak sizin de kazanmanız gereken deneyimi ve buna harcayacağınız zamanı, eforu ne diyelim kompanse edebilirsiniz onunla dağa giderek. Çünkü bütün kararları dağ rehberi sizin adınıza alacak. Ben de dağ rehberiyim. Ben de kendi müşterilerim adına birçok karar alıyorum. Birçok şeyi düşünüyorum ve onlar adına her şeyi yapıyorum. Böylece onlara dağın tadını çıkarmak, keyfini çıkarmak kalıyor. Ancak gerçekten kendiniz bir arkadaşınızla, arkadaşlarınızla partnerlik ilişkisi içinde bir dağcılık deneyimi kazanmak istiyorsanız bunu hem teorik hem pratik eğitimlerle pekiştirmek ve ardından da dağlara giderek tecrübe kazanmak durumundasınız. Bu da adım adım olacak bir şey. Dolayısıyla zahmetli bir iş aslına bakarsanız. Fakat tabii bunun tadı bambaşka. Yani bir şeyi kendiniz başarmakla, bir şeyi birilerinin sizi ittirmesiyle, yardımıyla başarmak arasında çok büyük farklar vardır.
Peki hocam, ya biraz saçma gelebilir belki size veya izleyenlere ama çok merak ettiğim için soruyorum. Ya çok aşırı kilolu veya çok zayıf bir insan bu sporu icra edebilir mi?
Şimdi bu spor dediğimiz şeyin içinde o kadar çok ne diyelim alt başlık var ki. Dağcılık, daha doğrusu şuradan başlayalım. Doğa sporlarında herkese hitap edebilecek, herkesin yapabileceği bir şey mutlaka vardır. Bu kesin. Ama dağcılık, alpinizm tırnak içinde sporunu yapmak istiyorsanız bunun için forma girmeniz gerek. Bunun için belli fiziki ve zihni özelliklere sahip olmanız ve bunları kazanmak için çalışmanız, idman yapmanız, antrenman yapmanız, dağlara gitmeniz, deneyim kazanmanız gerekiyor. Yine aynı şeye geliyor. Çok fazla miktarda kendinize, bedeninize, zihninize yatırım yapmanız gerek. Çok güçlü olmak, çok kaslı olmak, çok vücutlu olmak da bir ön şart değil. Çünkü dağcılık bir kafa meselesi. Her şeyden evvel dağcılıkta doğru hesaplar yapmak, dağları tanımak, ne yapabileceğinizi bilmek, kendi sınırlarınızı çizmeyi bilmek, parantez içinde deneyim kazanmak çok çok önemli bir şey ve zihniniz en önemli silahınız ve aletiniz bu konuda.
Peki hocam ikinci sorum şu. 14 adet dağa çıktınız bugüne kadar. Doğru mu? Doğru mu tabir ettim?
Şöyle değiştireyim. Dünya üzerinde 14 adet 8000 metre 26.500 fit sınırını geçen dağ var. Bunların hepsine çıkmak da bir tür işte ne diyelim olimpiyat madalyası, 14 tane olimpiyat madalyası kazanmaya eşdeğer. Ben bugüne kadar 26 kere 8000 metrelik dağa gittim ve tabii işte 16 tane 8000'likle 3 kere Everest'e çıkmak dahil buna. Şimdilik elimde bu var ve bunu yapan Türkiye'deki ilk insan ve dünyada da 49. kişiyim.
Peki hocam nasıl dağlar bunlar? Yani dağ var, dağ var.
Şimdi bunlar her şeyden evvel çok yüksek dağlar. Çok yüksek olmasının en büyük dezavantajı irtifaya doğru çıktıkça basıncın azalması. Çok basit bir mekanizma değil ama çok basit anlatacağım. Bu arada oksijen sisteminin de azalması. Dolayısıyla nefes aldığınız ve akciğerinize çektiğiniz her nefes dolusu, her burun deliği dolusu havada ya da ağız dolusu havada 8000 metreye çıktığınızda deniz seviyesine göre 3'te 1 az. Basıncın azlığından dolayı oksijen de az vesaire ya da parsiyel oksijen basıncı ile ilişkili olan bir durum. Dolayısıyla orada yaşam zor çünkü vücudunuz oksijenle çalışıyor. Dolayısıyla bu yüksekliklere çıktığınızda orada bir astronot gibi çok az kalıp geri dönebiliyorsunuz. Adaptasyon süreci çok uzun ve 5000 metre, 6000 metrenin üzerine aslında tam olarak bir adaptasyon da mümkün değil beden olarak. Buna biz aklimatizasyon, yüksek irtifaya uyum demekteyiz dağcılıkta. Bu uzun bir proses. Bu bazı insanlar için mümkün olmayan bir proses ama genelde birkaç haftadan fazla zaman alan bir şey. 8000 metrelik bir dağa çıkmak, nereden baksanız Everest'in yüksekliği iç hat ya da dış hat uçuş yapan bir uçağın yüksekliğidir. Bu yükseklikte işte hani nefes almanız, yürümeniz, tırmanmanız, vücudunuzun gündelik aktivitelerini sürdürmesi, normal sıradan aktivitelerini sürdürmesi çok zor. Buna yemek içmek dahil, kas rejenerasyonu dahil, zihninizin çalışması dahil, her şeyiniz ama her şeyiniz oksijenle çalışıyor. Çünkü oksijensiz ortamda insan bedeni yavaş yavaş ölür. Bu dağlara çıkmanın en büyük zorluğu budur. Bunların bir kısmı da ayrıyeten çok tehlikeli ve çok zor. Dünyadaki en tehlikeli dağlardan bir kısmı. İşte Birazdan da muhtemelen değineceğiz ama Everest bunlar arasında en zor dağ değil. En popüler dağ olduğu için en iyi bilinen ve en çok gidilen dağ. Ancak Nanga Parbat, Annapurna, K2 gibi gerçekten muhteşem, çok büyük ve dünyadaki en tehlikeli dağlar statüsüne giren bazı dağlar var bu listede.
Şimdi genel bir insanların kafasındaki soruyu size söyleyeceğim. Genel itibariyle bu işte dağcılıkla alakalı bir konuyla alakalı bir konuk aldığımız zaman veya alındığı zaman altına bu zorluklar anlatıldığı zaman şey yazıyorlar. Veya bir film izlendiği zaman ilk yorum şu oluyor. Ya ne gereği var böyle zor, işte çıkıyorlar oraya falan. Kendilerini hayatlarını tehlikeye atıyorlar vesaire gibi. Bunu nasıl anlatabilirsiniz kendinizi bu konu hakkında?
Şimdi bunu cevap vermek için çok fazla miktarda değişken var. Kendi açımdan söylersem ben orada olmayı seviyorum. Dağlar bana değişik bir yaşam enerjisi veriyor. Orada olmak çok güzeldir. Ben çok küçükken şehirden kaçmak için, okuldan kaçmak için gidiyordum. Artık öyle değil. Orada bulduğum şeyleri şehirde ve insanlarda tabii ki bulmuyorum. Ben orada gerçekten kendimim. Ama burada gerçekten kendim değilim. Çünkü insanların içindesiniz, sosyal bir dünyadasınız. Orası bambaşka bir yerdir. Orada gerçekten takke düşer ve kel gözükür. Herkes olduğu gibi olmak zorundadır. İşte bu en güzel yanı. Dağlar sizi sınar. Dağlar sizin karakterinizi, her şeyinizi test eder, teste tabi tutar. Ve geçerseniz eğer bu gerçekten çok büyük bir zihni artı olur size. Yani her şeyle mücadele edebilirsiniz. Ya insanın ruhuna göre değişir. Şimdi ben mücadeleci bir insanım. Ben kendimle mücadele etmeyi seviyorum. Bu mücadele asla dağlarla değil. Çünkü dağ zaten hani yenilecek ya da savaşılacak bir varlık değil. Kendi zihninizle savaşıyorsunuz. Zor bir şey yapmak için zaten zor olan bu. Ben fiziki aksiyonu ve zihni zorluk aksiyonlarını çok seven bir insanım. Dolayısıyla bana çok hitap eden bir şey ve orada bulduğum coşkuyu akışa bırakmayı, kendim akış içinde gitmeyi, kendimi kaybetmeyi hiçbir yerde bulamıyorum. Anlatmak istediğim de bu zaten. Ama bunu yaşamadan anlaması insanların da çok zor. Yani bu bir tür meditasyon elbette ki. Orada olmak muazzamdır çünkü. Özellikle de çok zor bir şeyle mücadele ederken, zihninizle onu yapmak için bedeninizi yaptırtmaya mücadele ederken olan akış hiçbir yerde yakalanamaz başka.
Hocam sizin için hep yaptığım searchlerde, stalklarda diyeyim. Hep şöyle diyorlar haberlerde vesairede. Dağa çıkmak için farklı yolları bulan adam gibi bir titriniz var. Nasıl oluyor bu?
Ya şöyle tabii, ben keşif dağcılığını seviyorum. Bugüne kadar hani tamam evet 8.000'lik dağlara çıktığım için insanların bir kısmı beni biliyor olabilirler ama bizim ülkemizde ve çevre ülkelerde ve başka yerlerde gerek kaya duvarlarında olsun, gerek buz duvarlarında olsun, gerek yüksek dağların bir kısmında olsun yaptığım ilk çıkışlar, yeni rotalar var. İnsanlar bunlarla da biliyor. Dolayısıyla bunları bir şekilde ben rehber kitap olarak da insanların önüne sunabilmiş oldum bugüne kadar. Böyle bir şansım da oldu. Birkaç tane yazdığım rehber kitap da var bazı başka kitapların arasında.
Dolayısıyla evet, böyle bir keşif ve hani yeni rota açmak benim hayatımın çok keyifli bir tarafı. En çok sevdiğim şey de bu diyebiliriz.
Bunu nasıl yapıyorsun hocam? Mesela dağa bakıyorsunuz. Sonuçta 2-3 tane rota var.
Veya hiç yok.
Yani <laughs> nasıl oluyor yani mesela bu, yani bir esin gelmesi gerekmiyor mu?
Hiç tırmanılmamış bir dağ. Bu bir esin gelmesi gerekmiyor.
Yani hani
Bu aynı zamanda gayet teknik bir durum. Bir dağa baktığınızda karşınızda dümdüz bir kaya duvarı var ama o kaya duvarına dikkatli baktığınızda ya da buz yüzüne, orada tırmanılabilecek, kafanıza çığ düşmeyecek, işte ne bileyim tırmanmaya uygun malzeme yerleştirilebilecek bir güzergah görebiliyorsanız, ki ben artık tecrübem nedeniyle görebiliyorum. Bu çok keyifli bir şeydir ve onun ilk çıkışını yaptığınızda bu milyonlarca yıldır burada olan dünyada oraya el değen ilk insan siz oluyorsunuz. İlk çıkış yapmak dağcılıkta çok çok önemlidir.